Sevgili herkes, şirketinizde karmaşık bir sorun ortaya çıktığında veya önemli bir karar vermeniz gerektiğinde, ah, işte böyle yapmalıyız, deyip mükemmel çözümü sunan birini gördüğünüzde ne düşünürsünüz? Onların gerçekten bilge ve harika olduklarını hissetmez misiniz? Kral Süleyman'ın herkesten daha bilge olduğu söylenirdi. bir Krallar dört, yirmi dokuz otuz bir. Bu olağanüstü bilgelik, Tanrı tarafından Süleyman'a verildi. Tanrı ona geniş bir yürek ve ölçülemeyecek bir bilgelik bahşetti. Geniş bir yürek, her şeyi derinlemesine anlayan bir içgörüyü, ölçülemeyecek bilgelik ise sayısız, bol ve mükemmel bir bilgeliği ifade eder. Bu bilgelikle Süleyman krallığını barış içinde yönetebilmiştir. Peki, bu pasaj günümüzde yaşayan bizler için ne anlama geliyor? Süleyman gibi ulusları yöneten krallar değiliz, ancak her gün sayısız seçim ve karar vererek yaşıyoruz. İşte, evde, arkadaşlık ilişkilerinde ve hatta bugün ne yiyeceğimiz veya ne giyeceğimiz gibi küçük konularda bile. Bazen çok fazla bilgi içinde kayboluyoruz ve ilişkilerde incinmiş ve yalnız hissedebiliyoruz. Böyle zamanlarda ihtiyacımız olan şey, Süleyman'ın sahip olduğu bilgeliktir. İnsanların kalplerini anlayan ve durumları kavrayan bilgelik, yani geniş bir yürek ve ölçülemeyecek bir bilgelik. Ancak Süleyman'ın bilgeliği bile kusursuz değildi. Bir zamanlar bilge olmasına rağmen, daha sonra yanlış seçimler yaptı ve putperestliğe yöneldi. Bu da krallığının zorluklarla karşılaşmasına neden oldu. İşte bu, insan bilgeliğimizin sınırıdır. Fakat insan bilgeliğinin tüm bu sınırlarını aşan ve mükemmel ve sonsuz bir bilgelik gösteren biri var. Bu İsa Mesih'tir. İsa bu dünyaya Tanrı'nın isteğini mükemmel bir şekilde açıklamak için geldi ve günahla kararmış hayatlarımıza gerçek ışık oldu. İsa, karşılaştığımız tüm sorunların cevabıdır ve bize gitmemiz gereken yolu gösterir. İsa aracılığıyla sadece bu dünyada yaşama cesaretini ve umudunu kazanmakla kalmaz, aynı zamanda en büyük hediyeyi de alırız, sonsuz yaşamı. Artık karmaşa içinde dolaşmayız, çünkü İsa'da gerçek huzur ve rahatlığı bulabiliriz. Herkese, insanları gerçekten yönlendirebilecek ve hayatı doğru yöne çekebilecek içgörü bu dünyada yalnızca Tanrı'dan gelir. Ve Tanrı'nın bilgeliği en açık şekilde İsa Mesih'te tezahür etmiştir. Umarım hayatınızda İsa ile birlikte yürür, gerekli bilgeliği ve gerçek içgörüyü kazanır ve her gün ferahlatıcı ve neşeli bir hayat yaşarsınız.